Ünlü sunucu ve gazeteci Fulya Öztürk hastaneye kaldırıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Fox T V'nin sevilen programı Fulya ile Umudun Olsun'un sunucusu Fulya Öztürk'ün koronavirüse yakalandığı öğrenildi. Ünlü sunucu hastaneye kaldırıldı. Fox T V'nin gündüz kuşağında yayınlanan Fulya ile Umudun Olsun programının sunucusu Fulya Öztürk dün yayınlanan programda yer almadı. Başarılı sunucunun yayına çıkmaması kafalarda soru işareti oluştururken, Öztürk'ün koronavirüse yakalandığı öğrenildi. Daha önce de koronavirüse yakalanan ve ağır geçiren başarılı sunucu, aynı belirtileri tekrar yaşayınca test yaptırdı. Test sonucu pozitif çıkan Öztürk, apar topar hastaneye kaldırıldı. Hastalığı yine ağır geçiren Fulya Öztürk, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Canım yanıyor. Rabbime sığınıyorum," ifadelerini kullandı. Ünlü sunucu ve gazeteci Fulya Öztürk'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.